Herkese merhabalar. Gizli Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün 4 kaşık çorbası ya da Anadolu çorbası olarak bilinen, lezzetine şaşıracağınız şahane bir çorba yapıyoruz. Öncelikle 1 kaşık pirinç, 1 kaşık yeşil mercimek, 1 kaşık kırmızı mercimek ve 1 kaşık bulguru güzelce yıkayıp tenceremize alıyoruz. Üzerine 5 bardak su ekleyerek yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Bu arada hala abone olmadıysanız bu ve bunun gibi tarifleri kaçırmamak için kanalıma bekliyorum. Malzemelerimiz pişerken terbiyesi için 1 yumurta sarısı, 1 su bardağı yoğurt ve 1 yemek kaşığı unu güzelce çırpıyoruz. Malzemelerimiz piştikten sonra hazırlamış olduğumuz terbiyemizin içine kaynayan sudan ekleyerek karıştırıyoruz. Ve yavaş yavaş tenceremize döküyoruz. Tariflerin devamının gelebilmesi ve kanalımızın büyümesi için abone olup yorum ve like atmanızı bekliyorum. Çorbamız kısık ateşte kaynamaya devam ederken 1 kaşık tereyağı ve 1 kaşık zeytinyağını tavamıza alıp 1 adet soğanı güzelce kavuruyoruz. Bu kavurmuş olduğumuz soğan çorbaya bambaşka bir lezzet kazandırıyor. Kavrulan soğanın içerisine 1 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı toz biber ekleyerek karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz soğanlı sosunu da çorbamıza katarak bir taşım daha kaynatıp tuzunu ilave ettikten sonra altını kapatıyoruz.
Sadece kokusuyla bile kendine hayran bırakan 4 kaşık çorbamız, yani Anadolu çorbamız hazır. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.